Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomist Güldem Atabay ile beraber yayınlanan raporlar, makaleler, haberler üzerinden ekonomi gündemini değerlendiriyoruz. Güldem Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Merkez Bankası haftasını geride bıraktık. Öncelikle çok kısa olarak dünkü Merkez Bankası'nın kararını, P P K metnini nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Ee, ya sizle geçen haftaki yayında da konuşmuştuk. Ben de iki yüz elli baz puan artış bekleyenlerdendim. Merkez Bankası olumlu bir sürpriz yaptı. Ee, hani benim ilk anladığım artık hani son mesajını veriyor. Ee, daha sonra böyle biraz daha dikkatli okuyunca şeyi gördüm not olarak içinde. Hani daraltarak, e, artık son demlerine geldik. Dolayısıyla ya Aralık'ta bir iki yüz elli baz puan daha yapıp bitirecek ya da işte bakacak dengeye, sene sonu enflasyon gidişatına göre e, Ocak'ta da bir, e, iki yüz elli daha yapacak. Bana göre yapacak. kırk beşte bitirecek gibi gözüküyor. Çünkü neden işte enflasyon beklentisi piyasanın, e, biraz da iyimser tarafta kalmasına rağmen kırk dört kırk beşler seviyesinde. Kendi beklentisi otuz altı, daha oraya yolu var. Eğer buraya yabancı para çekip, e, beklentileri enflasyon tarafını biraz dingine, dizginlemek istiyorsa, e, on iki aylık enflasyona göre reel faiz vermek durumunda. kırk beşte bunu böyle ucu ucuna karşılıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla oraya çekecek. Yaptığı önemli, verdiği mesaj önemli, daha şeffaf, daha anlaşılabilir olması önemli. Ee, yani Merkez Bankası'nın işte iki tane bence amacı var, e, çok hızlıca. Enflasyonu dizginlemek ve düşürmeye başlamak. Hani yüzde beşe doğru gitmesi ayrı bir tartışma, hatta tek haneye inebilmesi ayrı bir tartışma ama anormal seviyelerden düşürmek. Bu süreçte de bunu hızlandırmak için ve bu risk primini düşürmek, e, ve işleri kolaylaştırmak için de buraya yabancı para çekmek. E, beklenenden iyi bir performans var. Özellikle başkan değişiminden sonra başkan yardımcıların Merkez Bankası'na gelişiyle birlikte yaz ortasından beri herhalde böyle özetleyebilirim.
Peki bu noktada üç tane açıklamayı, haberi ve makaleyi bir arada sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın bazısı Merkez Bankası'nın kararının öncesinde yayınlanmıştı ama ilişkili olabileceğini düşünüyorum sizin de bu tespitlerinize.
Hı.
Bir taraftan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cezayir dönüşünde gazetecilere yaptığı bir açıklama var. Küresel sermayeyi ülkemize çekmek için kazan kazan ilkesiyle hareket etmeye, Türkiye'ye yakışır şekilde insani duruş sergilemeye devam edeceğiz diyor ve devamında T L'de değer kaybı döneminin sona erdiğini vurguluyor.
Evet.
Diğer taraftan J P Morgan T L üzerine bir rapor yayınladı. Bu raporda T L'nin yüzde yirmi civarında carry getirisi sağlayabileceği belirtildi. Ee, T L'nin adil değerinin yüzde otuz otuz beş civarında altında işlem gördüğüne işaret edildi. Ee, yani, e, yakın zamanda T L cinsi tahvillerde fırsatlar oluşabileceğini belirtti. Ben bu ikisini bir arada soracakken sizin de politik yolda makaleniz, yazınız yayınlandı.
Evet, ben de naçizane yazdım bu konuda, evet.
Onu da dahil etmek istiyorum soruya. Enflasyonun iki yıl sonrasında yüzde otuz beş olacağı varsayımıyla iki yıllık T L tahvilinin yüzde kırk beşe doğru yönelmesi cazip bir alım fırsatı. Ee, biz sizinle geçtiğimiz programlarda yabancılar gerçekten iki bin yirmi dörtte T L tahvillere yönelebilirler mi? T L, T L üzerinden Türkiye'ye para girişi olur mu? Bunu da konuşmuştuk. Siz hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasını hem J P Morgan'ın tespitini önümüzdeki süreç için nasıl bir değerlendirmede bulunuyorsunuz?
Şimdi, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ben, e, doğruyu söylediğini düşünüyorum. Yani doğruyu derken hani daha önce yalan söyledi ya da hani o polemiklerde değil. Ama daha önce, e, N A S politikası varken özetle hani herkesin anlayabileceği şekilde düşük reel faiz, e, işte büyümenin körüklendiği dönemde, e, bu tür yaptığı telkinlerin altında ekonomik gerçeklik yoktu. Dolayısıyla bir niye, iyi niyet beyanı, biraz, e, altı boş olan sözel yönlendirmeden öteye, e, bir değeri yoktu sözlerinin. Çünkü faiz aşırı derin negatif reel faiz vardı. Şimdi öyle değil. Şimdi söylediği şey, e, arkasında işte bütün para politikasının değiştiği, Merkez Bankası'nın yönetimine karışmadığı, e, kendisi ve danışman ekibi aklının oraya sokulmadığı, tam olarak böyle yana yakıla bir yabancı sermaye çekmeye çalışıldığı, çok katı ortodoks diyebileceğimiz bir para politikası devrede. Dolayısıyla eğer biz az önce konuştuğumuz gibi, e, ucundan da olsa bir reel faiz, e, verilme potansiyelinden bahsediyorsak, ki belki de yerel seçimlerden sonra kırk beşin de üzerine çıkmak gerekecek enflasyon beklentilerinin gidişatına ve enflasyona göre, hani o, onu parantez içine alalım. E, o zaman da T L'nin değerlenmesi çok makul ve mantıklı. Zaten finansal istikrar, e, arayışları bunu gerektiriyor, e, şu aşamada. Hani bu burada şu demek, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer bunun mesajını veriyorsa demek ki en az bir sene daha iki bin yirmi dört boyunca politika, e, para politikasına karışmayacak. Bunu açık açık söylüyorsa bu hani o mesajdan çıkan iyi bir, e, haber belki. Ha bu ne olacak? İşte sıcak para getirenler, ben bu hesa-, işte kaba bir hesap yaptım o yazıda. Bence işte J P Morgan da aslında carry trade derken aynı şeyden bahsediyor. Ee, eğer T L biraz değer kazanacaksa reel değer kazanmasından bahsediyorum. Yani enflasyon yüzde yetmişe gidecek, ellilere doğru inerken sene sonunda. Yani burada bir nominal değer kaybı olacak ama reel olarak ne kadar değer kaybettiği enflasyonun gerisinde kalacak. Bunu da açmakta fayda var. İşte o, oraya bakınca, e, Sıcak para gelenlerin büyük bir kar fırsatı olacak. Kısa vadede muhtemelen iki bin yirmi dört boyunca bana göre bir yirmi otuz milyar dolar civarında bir potansiyel sermaye girişi olacak buraya. Ee, o taraf bizim rezervlerimizi stabilize ederken, T L'yi dizginlerken, karını alıp giderken olan da bizlere olacak yine. Çünkü ekonomik büyüme çok yavaşlayacak, e, faizler çok yükselecek, kredi faizleri artacak. Parası olan mevduata koyabilen, e, biraz daha kazanacak ama işsizlik artacak, ekonomi yavaşlayacak, çok yavaşlayacak. E, durum bundan ibaret. Yani büyük bir fırsat var carry trade anlamında. E, ötesine neden yok? Ben hani iki yıllık olarak baktım, e, orada. Çünkü gösterge tahvil faizi iki yıllık. Şu anda yüzde kırkın üstüne çıkmış durumda. Faiz artışlarıyla bu kırk üç kırk beşe doğru gider. E, işte orada bir alım fırsatı doğar. Ne, ne demek bu? iki yıl. iki yıl sonraki enflasyondan ben para kazanmak, e, istiyorum. O yüzden giriyorum demek. E, ortalama enflasyonda iki yılda düşeceği yer işte yüzde otuz otuz beşler, otuz beş civarı bence olursa burada bir para kazanma fırsatı var. Gelir alır tahvilini buraya bakar, e, bir vadeyle alır parasını, ya gitmeye karar verir ya da bakar ki enflasyonla mücadele ciddileşmiş, yüzde otuz beşlerin altına inme potansiyeli var. O zaman yeni tahvillerden bir daha alır. Kısaca.
Peki şunu da sorayım bu noktada. Uluslararası Finans Enstitüsü'nden Robin Brooks'un kısa bir değerlendirmesi vardı T L'ye dair. Orada da diyor ki cari dengede yaşanan dengeleme süreci T L için de pozitif bir dengelenme yaratacak. Ve şu anda yaşamakta olduğumuz süreci iki bin on sekizde T L'nin yaşadığı ve yedi yirmilerden beş ellilere kadar düştüğü sürecin başlangıç aşamasına benzetiyor. Benzer bir durum olabilir diyor. Siz bu tespiti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben fazla iyimser buluyorum, biraz da zorlama buluyorum. Ee, iki bin on sekizde aynı yerde olduğumuzu düşünmüyorum. iki bin on sekizden bu yana hani bütün yaşananlar, pandemi de buna dahil, e, enflasyonun geldiği yer, e, kurun değer kaybının seviyesi, e, işte aradaki merkez bankaları başkanlarıyla ilgili başımıza gelenler vesaire vesaire. Bütün bunlar bence o dönemin tekrarının, yani bizim işte bugün otuzlara dayanan, otuza dayanan dolar T L olarak baktığımızda T L'nin değerinin, e, hani böyle yirmi, kendisi yirmi bir rakamında o tweet demedi, başka bir şey de mi telaffuz etmişti. Oralara geri dönmesini gerçekçi bulmuyorum ben. E, benim beklediğim, bir kere bunu Merkez Bankası da istemeyecektir. Çünkü ne oluyor o zaman? Biz T L'yi değer kazandırtmaya o seviyede başladığımız zaman ithalat talebi patlıyor. E, iç talebi patlatmış oluyoruz. E, zaten yüksek bir enflasyonda bunu istem, ist-, hiçbir Merkez Bankası istemez. O yüzden de işte politika faizini yüzde belki kırk beşe çekecek ama bugünün enflasyon seviyesine çekmeyecek. Yani işte yüzde yetmiş göreceksek, yüzde ellilere doğru gidecekse sene sonunda yüzde altmış politika faizini biz çok çok büyük olasılıkla görmeyeceğiz. Çünkü o kadar aşırı bir T L'deki değer kazanmanın üzerinden enflasyonu hızlıca baskılamak niyetinde değil. Çünkü işte bu cari açık yaratıyor. Talep olarak dönüyor. Dengeleri ta-, daha da beter bozuyor. iki bin on sekizdeki işte biz onu Brunson krizi diye özetliyoruz ama aslında o bir ödemeler dengesi, e, dengesizliği, daha doğrusu cari açık sorunuydu. E, öyle diyebiliriz. Yani, evet, ödemeler dengesi dengesiz olmaz ama içindeki işte cari açık kısmının, e, aşırı büyümesi sonucunda olan bir durumdu. O yüzden ben o konuda kendisine katılmıyorum.
E, isterseniz dünyadaki gelişmelere bakalım. iki bin yirmi üçün sonuna yaklaşırken artık iki bin yirmi dörtte bizi nasıl bir tablo bekleyecek? Buna dair değerlendirmeler de yapılıyor. Ben öncelikli olarak Goldman Sachs'ın iki bin yirmi dört beklentilerini sormak istiyorum. Çok kapsamlı bir rapor aslında. Ee, küresel ekonominin iki bin yirmi üçtenki görünümünden de söz ediliyor.
Hı hı.
iki bin yirmi dörtte nasıl bir büyüme olabilir? Amerika'nın etkisi ne olacak? Japonya Merkez Bankası'nı siz de altını çiziyorsunuz. Japonya Merkez Bankası'nın politikaları nasıl etkileyecek? Tüm bunlara dair kapsamlı tespitler var. Ee, önümüzdeki süreçte daha detaylı da konuşuruz iki bin yirmi dörde dair riskler nedir ne değildir diye. Ama sizin öncelikli olarak Goldman Sachs'tan gördükleriniz nedir?
Ya bir kere Goldman Sachs da, e, büyük bir Wall Street yatırım bankası olarak, e, aslında bu Fed'in ima ettiğinden daha erken faiz indirimi destekleyen, e, takımda diyeyim. Hani o takım demek çok hoş oluyor böyle bu aralar. E, dolayısıyla o takımın içinde olduğundan da ve kendi tahminleri üzerinden de bunu tabii ki, e, savunduğu için de enflasyondaki düşüş beklentisi, e, Mer-, Amerika'nın Merkez Bankası'na göre çok daha hızlı. Yani şey rahatsızlığı yok. F-, Fed Başkanı Powell'ın söylediği gibi işte Ekim enflasyonu iyi geldi ama bakın birkaç veri kötü gidebilir. Enflasyon düştüğüne dair daha çok net bir veri yok. Elimizde çok da net değiliz bu hızla gideceğine dair kısmına Wall Street bankacıları ta-, katılmıyorlar. Goldman Sachs'ın raporu da aslında bunu anlatıyor. Özellikle A B D tarafında, e, verdiği tahminler özellikle çekirdek enflasyonun yüzde altı olduğunu hatırlatıyor iki bin yirmi ikide. E, ve şu anda işte dörde kadar düştüğünü, bunun da iki iki buçuk seviyelerine, e, iki bin yirmi dört sonuna doğru gideceğini söylüyor. Dolayısıyla, e, hani bu çok önemli ve majör bir beklenti farkı, e, A B D Merkez Bankası'na göre, Fed'e göre. E, Fed ne diyordu? Ben iki bin yirmi dörtte faiz indirimi yapmayacağım derken şu anda bütün E, neredeyse e, iki bin yirmi dördün ilk yarısında faiz indirimlerinin başlayacağını düşünüyor. E, bu da tabii tahvil piyasasına alım getiriyor şu anda. E, Fed'in çok istemediği bir şey. O yüzden sözlü bir şekilde çok daha şahin açıklamalar yapıyor. Ama e, eğer gerçekten yumuşak iniş senaryosunu biz iki bin yirmi dörtlerde, iki bin yirmi dördün ortalarında e, gerçekleştiği konusunda artık ikna olursak yüzde yüz bir şekilde. Yani bu nedir? Büyümeden evet ödün veriliyor ama işsizlikte çok önemli bir fırlama yok. Negatif bölgeye geçmeyen bir büyümeyle e, bir resesyona girmeden enflasyonda bu yükseldiği seviyelerden çok hızlı bir düşüş elde ediyoruz ve çekirdek enflasyon doğru gittiği artık kesinleşiyor. İşte bu senaryo olursa Fed'in faiz indirmeme lüksü de pek kalmıyor iki bin yirmi dört içinde. Bunun nedeni de o zaman siz yumuşak iniş olan bir, e, olan bir ekonomiyi eğer uzun vadede e, zorlarsanız yüksek faizle o zaman resesyonu garantiliyorsunuz. E, kimse resesyon istemiyor. Dolayısıyla faiz indirmeye başlayacak. Şimdi iki bin yirmi dördün Amerika tarafındaki ana teması bu. Fakat tabii sorular önemli. E, Goldman Sachs da bu soruyu soruyor raporun sonlarına doğru bir yerde. Diyor ki e, peki daha önceki işte küresel finansal krizdeki gibi sıfırlara mı inecek yoksa daha önceki seviyeler yeni normal mi olacak tekrar diyor. Muhtemelen evet diye cevap veriyor. Çünkü hatırlayalım sıfır faizler anormal bir durumdu. İşte bütün o parasal teşvikler, e, miktarsal genişleme e, modellerinin uygulanması yaklaşık bir, bir buçuk trilyonluk bir e, bilanço daraltması oldu ama daha çok yolu var. Dolayısıyla faizin daha önceki yüksek seviye, düşük seviyelere kadar değil ama işte iki buçuk üçler seviyesinde belki istikrar kazanacağını da e, birazcık yavaş yavaş beklediğini açıklıyor. Hani bu onun e, tarafı, e, Amerika tarafı. Avrupa tarafında söylediği şey e, oradaki merkez bankaları, Merkez Bankası'nın hareketinin biraz daha geriden geldiğini, işte yükselme e, eğiliminin faiz seviyesinin biraz daha geride kaldığını ve ekonominin daha resesyonda olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla dolar endeksinin destekleneceğinden bahsediyor. İşte bir sıfır dokuzlarda pariteler çok da fazla bir değişiklik olacak gibi durmuyor. Çin tarafından bahsediyor ama daha çok işte bizim de hep konuştuğumuz sizinle Japonya Merkez Bankası'nın tavrı önemli olacak. Oradaki getiri eğrisini kontrolünden vazgeçmesi için Goldman Sachs'ın verdiği tarih iki bin yirmi dördün ilk yarısının sonlarına doğru ve büyük ihtimalle burada faizleri arttırmaya başlayacak. O zaman da işte biraz kıyamet kopacak çünkü bütün bu alım yönünde gelen tahvil piyasasında işte iki bin yirmi ikide oluşan zararları, iki bin yirmi üçte oluşan zararların tekrar kâra geçirilmesi bu tahvil piyasasında oluşan ralliyi biraz yavaşlatmış ya da belki tersine çevirmiş olacak. Yani biraz daha durağanlaştıracak yüksek faizi A B D açısından, tahviller açısından. E, o zaman da Fed'in de faiz indirmesi için tekrar bir motivasyon olacak bence. Onu da ben ekleyeyim. E, bunlardan bahsediyor aslında Goldman Sachs kısaca iki bin yirmi dört beklentileri olarak.
Özellikle ana akımdaki iktisatçıların yaptığı tespitlerin e, muhasebesi de yapılmaya devam ediliyor. Project Syndicate'da e, James Galbraith'in e, bir makalesi yayınlandı. Bence ilginç bir makalesi yayınlandı. Orada ana akım ekonomistlerin iki bin yirmi bir yirmi ikideki enflasyon sürecinden e, iki bin sekiz küresel finansal krizin çıkışına kadar veyahut iki bin onlar boyunca uygulanan politikaların yıkıcı etkilerini öngörememeye kadar birçok konuda yanıldığına dikkat çekiyor ve ana akım ekonomistlerin ya kendi yaklaşımlarını, temel yaklaşımlarını gözden geçirmesi gerektiğini ya da ekonomi camiasının yeni bir ana akıma ihtiyacı olması gerektiğini vurguluyor. Siz bu yazıyı nasıl değerlendirdiniz?
Ya ben o yazıyı keyifle okudum. Ee, dili bayağı kızgın <laughs> kendisinin. Ee, çünkü neye öfkeli? Hani hatta yazının bir yerinde şeyden bahsediyor. Orada gülümsemekten kendimi alamadım okurken. Ee, diyor ki hani bu yüksek faizlerin teşvik edilmesinin sebebi bu tür, e, ana akım ekonomist olarak kurumsallaşan, e, ekonomistlerin, e, verdiği danışmanlıklar ve yüksek faizden elde edecek kazançlardan alacakları bonuslar olduğundan da bahsediyor. Yani çok büyük isimler, işte eski Hazine Bakanı'ndan falan bahsettiği için çok, e, dikkat çekici yorumlar yapmış yazıda. E, ama temel olarak hani ekonomik olarak söylediği şu: birçok adı geçmeyen ekonomist, e, ki yazıyı mutlaka hani aşağıda linki, e, koyarsınız. Hani merak edenler bulup okusunlar. O adı çok meşhur olmayan ekonomistlerin nelerden bahsettiğini. E, diyorlar ki hani zamanında bu dalga, çok hızlı gelen yüksek enflasyon dalgası kalıcı olmayacak. Çünkü bunun pandemi öncesi cebe konan ya da pandemi sürecince cebe konan, e, destek paralarda, e, talebin artmasıyla, iç talebin çok yükselmesiyle daha az ilgisi var. Bunlar yapıldığı için ekonomi daha hızlı toparlandı ve oluşan enflasyonist baskılar şiddetlendi ve, e, çok hızlı yükseldi. Ama bunun asıl nedeni arz taraflı sorunlar, ekonomistler var. Ben hani bu, e, zaten bir tartışma konusu dünyada, e, şu anda. Hani bu tür, e, yazılan ekonomi haberleri ya da ekonomi, e, köşeleri değil, hani yazılan paperlar olarak çalışma, e, çalışma alanları olarak bu bir tartışma konusu. İşte hatta heterodoks, ortodoks bütün bu tartışmalar bunun, e, içine de dahil edilebilir. Dolayısıyla hani şu anda da bizim gördüğümüz, az önce işte Goldman Sachs'ın raporundan da gördüğümüz, bu kadar yüksek faiz gerekiyor muydu? Bu kadar yüksek faiz yapıldıktan sonra, e, gerçekten uzun süre tutmak gerekir mi? Gerçekten yapışkanlaşacak mı? Bunun nedeni talep mi? Ücretler mi? İşsizliğini yükseltmek bu kadar gerekiyor mu?
E, yumuşak inişten öteye işte o yüzden geçilmemesi tartışmaları da bunun içinde var. Dolayısıyla hani bu faiz artışı belki evet ama bu kadar sert, bu kadar e, kuvvetli yapıp da işte asıl reel ücretleri düşürmek ya da işsizliği arttırmak hedeflenmeli miydi faizlerle? Çünkü zaten bu bir pandemi kaynaklı bir arz sorunuydu, verimlilik kaynaklı bir sorundu. Faiz arttırarak bunu çözemezsiniz. Hatta o yazıda bahsettiği e, ekonomistlerin birkaç tanesinin yazdıklarına bakma şansım oldu. Onların da bahsettiği alternatif çözümler olabilirdi. Mesela işte hedefli fiyat kontrolleri. Ee, hani tabii bunlar bizim Türkiye'de anladığımız işte market baskınları, marketlere konan yasaklar gibi değil. Ee, çok stratejik e, alanlarda yapılacak. E, maliyetlerin mesela bir petrol şoku geldiğinde petrol fiyatlarındaki artışın bütün sektörleri etkilemesine, o zincirleme etkileri engellemesine e, sebep olup ya da olanak açıp bu sayede manşet enflasyonunun e, çok yükselmesini engelleyecek şekilde bu kontrolleri yapmak. Hani bu tartışmaların geçtiğimiz sene başında alay konusu olduğundan da bahsediyor yazıda. E, dolayısıyla ilginç ve önemli bir tartışma konusu. Çünkü bu enflasyon ataklarını biz bu şekilde arz şokları, jeopolitik şoklar, iklim kriziyle ilgili şoklar oldukça önümüzde. Daha çok konuşuyor olacağız. Hepsine birden faiz arttırımı çözüm olmayabilir. İkide bir dünya ekonomisine dur kalk dur kalk yapmakla pek bir yere enflasyonla varılamayabilir. E, o yüzden bence zihin açıcı. Keşke Türkiye için de işte N A S'tan e, Ortodoksi'ye döndük. E, sonra işte sıcak para geldi gitti, sonra ne olacaktan öteye Türkiye için de bunları konuşuyor olabilsek.
Evet. Biz de tartışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim Güldem Hanım.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi haftalar herkese. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.